Merhaba, Dizimix YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda bildiğiniz üzere Kan Çiçekleri dizisi Barış Baktaş, Yağmur Yüksel başarıları, ödülleri, son dakika gelişmelerini en net ve en doğru şekilde sizlere ulaştırıyorum. Evet, bu videoda biraz e, sistemde bulunacağım. E, bildiğiniz üzere Barış Baktaş, Yağmur Yüksel Kan Çiçekleri dizisinde e, Baran Dilan karakterini canlandıran iki partner ki çok da uyumlular, çok da efsane bir partner oldular Dilan Baran olarak. Bazı fanların e, takip ediyorum e, diziyle ilgili haber yaptığımdan dolayı. E, gerçekten e, hoş olmayan editler görüyorum. E, tuhaf tuhaf şeyler, yani etkileşim adına yapılmış işler ki gerçekten tasvip etmiyorum. Bazen inanılmaz şekilde moralim bozuluyor. E, Barış Baktaş mutlu bir evliliği var. Gülüm Baktaş'la birlikte e, kendisi evli. Bunu bile bile hala e, Barış Yağmur arasında bir şeyler olsun diye yorum yapanlar var. Ya bu e, nasıl bir akıl tutulmasıdır bilmiyorum. Bazı dizilerde, bazı filmlerde e, yakınlaşma sahneleri olabilir. E, evli insanlar da bu sektörün içinde sanatçılık yapıyor. E, o zaman e, bir normalleştirebilir, ha işini yapıyor der, görür. Ama evli bir insanı set dışında alakasız bir yerde saçma sapan bir editle, tuhaf e, editler yapıp onlara saygısızlık yapmak kimsenin haddi değil. Şu editte gördüğünüz gibi bu yapay zeka ile yapılmış. Bunu e, Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş izlediğinde e, rahatsız olmayacak mı? Barış Baktaş'a saygısızlıktır. Gülüm Baktaş'a saygısızlıktır. Yağmur Yüksel'e saygısızlıktır. Bunu izleyen büyüklerimiz yapay zeka ile yapıldığını bilmeyip gerçek sanıyorlar. Yağmur hakkında ne düşünürler? Barış hakkında ne düşünürler? Bunları hiç düşündünüz mü? üç beş tık fazla almak için bu tarz saçma sapan editler niye yapıyorsunuz? Lütfen biraz hassasiyet diyorum. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.